<clears throat> Cümleten selamun aleyküm. Gökbenekli kafayı kaldıran yavru. Şu da diğeri. Bu uçan. Yavrulardan akşam yayına çıkartacağım. Şu gök. Bu da kafayı kaldırdı. Yavaş. Gel, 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 gel. Akşama canlı yayındayız abiler. Yavrularımdan çıkartacağım. Gökbenekli ile gök ikisi kafayı kaldırmış vaziyette. Akşama yavrulardan çıkartacağım dostlar. Akşama burada iki yanar döner hariç, dumanlı perçemli hariç, kara gözlerden, gökbenekten, göklerden çıkartacağım.